2023 YLSY mülakat bilgileri açıklandı. Adaylar şimdi Rebus'a girip aday bilgi formunu doldurarak mülakat tarihlerini, mülakat saatlerini ve mülakata nerede gireceklerini görebilirler ve mülakata götürmeleri gereken sınava giriş belgesini oluşturabilirler. Bunun için de aday bilgi formunun doldurulması gerekiyor. Peki aday bilgi formu nasıl doldurulur? Gelin kısaca ona bakalım. Aday bilgi formu burada da gördüğünüz gibi ilk önce kişisel bilgiler ile başlıyor. Kendi kişisel bilgilerinizi veriyorsunuz buraya. Burada fotoğrafınızı dijital olarak ekleyebilirsiniz ya da çıktı alıp üzerine yapıştırabilirsiniz. Size kalmış. Daha sonra eğitim bilgilerinizi giriyorsunuz. Lise, lisans, yüksek lisans ve doktora. Eğer yüksek lisans ve doktora veya doktora yapıyorsanız buraya girin. Yapmıyorsanız girmek zorunda değilsiniz. Çünkü zaten YLS'de zorunlu değil. Ama bilgileriniz varsa buraya girebilirsiniz. Aynı şekilde yabancı dil bilgilerinizi de eğer yabancı dil puanınız varsa buraya yazabilirsiniz. Ama yine yabancı dil de YLS'de zorunlu olan bir şey değil. O yüzden yazmak zorunda değilsiniz. Burada yabancı dil puanı olmasının mülakatta olumlu etkisi olabilir de olmayabilir de. Ama dediğim gibi zorunlu bir bilgi değil. Daha sonra iş tecrübeleri kısmı. Çağrıldığınız alanla ilgili iş tecrübeleriniz varsa buraya yazmanız iyi olur. Yaptığınız stajlar gibi ya da yaptığınız gönüllü çalışmalar gibi o şekilde iş tecrübelerinizi buraya yazabilirsiniz. Daha sonra ilmi, mesleki ve akademik çalışmalar. Yayınlanmış çalışmalarınızı burada belirtebilirsiniz. Yine aynı şekilde gittiğiniz alanla ilgili olmaları daha iyi olur ve sizin araştırma yapmaya başladığınızı gösterir burası. O yüzden burada aynı şekilde o yaptığınız çalışmaları yayın tarihi, yeri ve yayın tarihiyle birlikte burada belirtebilirsiniz. Yapılan çalışmalar ve etkinlikler kısmı, burası en önemli kısım. Üstteki çalışmalar kısmı ile beraber burası da en önemli kısımlardan biri. Burada yaptığınız bir çalışma yayınlanmamış ama sizin yapmış olduğunuz bir çalışma varsa onlardan burada bahsedebilirsiniz. Bitirme projeleriniz varsa onlardan burada bahsedebilirsiniz. Başka katıldığınız projeler varsa onlardan bahsedebilirsiniz. Özellikle alanla alakalı olan çalışmalarınızı burada belirtmeniz faydanıza olur. Buradan çok soru geliyor. O yüzden burada cevaplayamadığınız hiçbir şey olmasın. Hepsi cevabını verebileceğiniz çalışmalar olsun. Tamamıyla hakim olduğunuz çalışmalar olsun. Buradan sorulan her türlü soruya cevap verebilin. Bu önemli. Ve ayrıca burada okuldaki ödevlerinizden de bahsedebilirsiniz. Yaptığınız sunumlardan bahsedebilirsiniz. Çalıştığınız projelerden bahsedebilirsiniz. Okul dışı yaptığınız gönüllülük esasındaki çalışmalar varsa onlardan da bahsedebilirsiniz. Ama dediğim gibi alanla ilgili olursa iyi olur ve sorularına cevap verebileceğiniz çalışmaları yazın mutlaka. Buradan gelecek herhangi bir soruyu bilmiyor olmanız olumsuz olabilir sizin için. Mutlaka cevap verebileceğiniz şeyler olsun.
İlgi alanları kısmında da aynı şekilde ilgi alanlarınızı belirtebilirsiniz ama geniş düşünün burada. Yani atıyorum mesela bilgisayar programlarından bahsedebilirsiniz, bilgisayar oyunlarından bahsedebilirsiniz, araştırma yapmaktan, gezip görmekten bahsedebilirsiniz mesela. O tarz ilgi alanları buraya yazabilirsiniz. Kitap okumak olabilir. Okuduğunuz kitaplarla ilgili, okuduğunuz kitapların tarzıyla ilgili şeylerden bahsedebilirsiniz burada. Ve yazmak istediğiniz diğer hususlar kısmı, yazmak istediğiniz, burayı da niyet mektubu olarak düşünebilirsiniz. Niyet mektubu gibi düşünebilirsiniz. Hani neden bu burs? Neden YLSY'ye başvurmak istiyorsunuz? Neden yurt dışında okumak istiyorsunuz? Neden bu alanı seçtiniz? Ve eğer özellikle alan değiştirdiyseniz, mesela sizin lisans mezuniyetinizden farklı bir alana başvurduysanız niye o alanı seçtiniz? Neden o alanda ilerlemek istiyorsunuz? Onu yazabilirsiniz. Yani burayı kısa bir niyet mektubu gibi düşünebilirsiniz. Siz neden YLS'ye uygunsunuz? Neden yurt dışına gitmek istiyorsunuz? Ve neden o alanda çalışmak istiyorsunuz? Bu konuları burada belirtebilirsiniz. Bütün bunları tamamladıktan sonra tarih atıp adınızı soyadınızı yazıp imzalıyorsunuz. Aynı şekilde bu imzayı da e-imza olarak atabilirsiniz. Direkt Word dokümanı üzerine veya çıktı alıp imzanızı atıp tarayabilirsiniz de ya da yanınızda götürebilirsiniz çıktı olarak. O şey size kalmış. Tarih olarak da doldurduğunuz günün tarihini de yazabilirsiniz. Mülakat tarihini de yazabilirsiniz. O da size kalmış bir durum. Hepinize mülakatlarınızda başarılar diliyorum.